Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Ben açtım biraz. Size daha göstermek için. İlk şu karakterleri buraya koyayım, kutusunu göstereyim. Kutusunun arkası böyle. <coughs> Önü mesela böyle. Bakın. Arkadaşlar şimdi karakterlere geçelim. Birinci karakterimiz bu. Batman. Böyle kolları falan hareket ediyor. Bacakları böyle çok açılabiliyor. Kapanabiliyor. Ve bu da yarasa adama benzer. Böyle yaratık diyebiliriz. Böyle de arkadaşlar mesela videoyu bitirmeyeceğim ama başka şeyler de göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi burada farklı karakterler var. Bak işte bıçak düştü. Bir şey olmaz. Şuraya bak. Şuraya koyayım. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar böyle Fortnite karakterleri var. Fortnite'ı bilenler yoruma yazsın. Böyle bunun böyle çekici var. Lama. Lama izleyen herkes bilir Fortnite. Benim bilmediğim karakterler de bu. Hızlı hızlı gösteriyorum. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu. Bir de benim en sevdiğim bu var. Bakın. Göstermedim. Son olarak arkadaşlar böyle kedi kız var. Sonuncularla bir de işte çekici gösterdim. Bunlar var çekiciden başka. Silah. Silah işte bunlar. O zaman biz arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Görüşürüz.